Tilman Fertitta'nın görüşlerinin dikkate aldığı program olan Hava Atışı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü gündemimiz Tilman Fertitta dediğimiz üzere e, James Harden takası. Harden artık Fertitta'nın takımının bir üyesi değil. Harden yeni ufuklara, Doğu Konferansı'na yelken açtı ve artık Brooklyn Nets forması giyecek.
Sene başı.
Şeyi de ekle ya. Ka- Kyrie, Kyrie'nin mistizmi. Ee, ondan sonracığıma şey var bir de. Kevin Durant.
Oğlum Kyrie, Kyrie oynayacak mı belli değil daha ya. Oynamam oynamam.
İşte işte Kyrie'nin mistizmi derken artık yani ne yapıyorsa hani partilerde martilerde falan hani Brooklyn Nets'in de zaten takasa gitmesinin büyük sebeplerinden biri olarak yani deniyor. Ne kadar doğru bilmiyoruz tabii. Ama hani Kyrie'nin bu hani gerekirse işte sevdiklerim, ihtiyacıma olan insanların yanında dururum, sezonu sit out'larım hani sezon boyu oynamam gerekirse demesinden sonra Nets de ya ben bu işle mi uğraşacağım deyip Harden takasına girdi. Ee, tabii hı.
Bence Nets'in bir araya gireyim. Ee, haber düştü şey diye. Kevin Durant hariç tüm oyuncular takas listesine açıktır diye. Bence Durant yönetime mesaj mı yolladı yoksa Nets direkt Kyrie Irving'e mi mesaj yolladı? Yani Durant takım üzerinden mesaj yolladı yoksa hani Nets dedi ki hani bak baba hani Kyrie kendine geldi.
Yok. Yok işte. O şey deniyor işte. Kyrie Irving mesaj yollamış. Yok, Kyrie Irving mesaj yollamış. Demiş de hacılar biliyorsunuz hastalık hastalık. Ee, basketbol fani, dünya ani demiş. Ve şey demiş. Ben sevdiklerimin yanında otururum. Gerekirse bir sene oynamam. Na, na, yani canınız sağ olsun falan çekmiş. Onun için zaten Nets'in bu topa alelacele girdiği söyleniyor. Ki girdikleri de iyi oldu. Yani Ben Simmons'la Tyrese Maxey'e gitmemesi lazım bu adamın ya.
Ya evet ya açıkçası ben şey görünce kafayı yiyorum hani belli ya yabancı N B A kanalları da var. Mesela Rusty Buckets geçen diyor bence Ben Simmons'a vermelilerdi. Daha iyiydi ya. Abi şut atamayan N B A oyuncusu yani John Wall'un yanına koyacaksın bir de.
Ya o, tamam o ayrı, o ayrı konu da sen şimdi sen şimdi sorun şu.
Yani olmaz yani.
Harden değeri zaten düşüktü. Yani Harden aslında var ya, Harden çok yüksek bir değere gitti. Harden değeri sekiz pick falan değil.
E tabii. Ya hayatta dört pick artı dört swap yani hayır bir de dört pick dört swap ya Houston Westbrook saçma sapan yaptıkları Westbrook takasına ne kaybettiyse geri aldılar fazlasıyla.
Harden değeri sekiz pick falan değil. Tabii canım.
Ya onun üzerine şeyden bahsetmiyorum hani injury yani sakatlığa açık olan e, ve onun üzerine çok çok yüksek tavan olmayan Caris LeVert verip üzerine bir de Oladipo aldılar. Ya Oladipo diyelim ki ya ki
Abi Caris LeVert'ün nesi sakatlığı açık, ne yaptın ya? Oha.
onun injury prone'luğu var şimdi. Geçenki sakatlıkları falan bence prone.
Bron değil abi. Adam talihsiz talihsiz pozisyonuna giriyordu öyle sürekli böyle Falcao gibi Adelen tuttu bilmem ne. Yok Nusret'e gideceğim falan öyle tip yok. O adam denk geliyor.
Ya tamam bir Chris Paul bir Blake Griffin kadar sakat şey değil de ya yine de yani Oladipo mu daha potansiyel, Caris LeVert mu daha
Değil. Abi
Abi bence sıra sıra
potansiyel?
Caris LeVert daha sağlam.
konuşalım.
Caris LeVert'e kesinlikle bu konuda. Caris LeVert çünkü Ola, Oladipo daha injury prone. Oladipo dizini mahvetti.
E peki sence Houston niye yaptı bu hamleyi o zaman? Yani Caris LeVert'e Oladipo'yu switchlediler. Yani mantıksız mı sence o zaman bu?
Abi bilmiyorum yani orada.
Abi kontratı bitiyordu Oladipo'nun.
Ha.
Hı.
Şey yapmak istediler. Baktılar hani olursa olur, olmazsa yeniden yapılanırız.
O işte.
Abi o
Ama bence e, Levert daha potansiyeldi.
Aynen öyle.
Daha üzerinde bence kurabilirlerdi. Kişisel görüşüm ama neden hani Oladipo'yu yaptılar, çok karalar bağlamaya gerek yok. Zaten bu takımın bir şampiyonluk hedefi yok yani.
Evet.
O yüzden bu bakımdan hani kısa vade, orta vade hani Westbrook'taki zararını kapattılar.
abi işte
Aslında burada konuşmamız gereken takım Brooklyn Nets.
Hı hı.
Yani bu
Evet.
ben o takım konuşmak istemiyorum.
büyük üçlüyü bir şekilde kurdular.
Konuşmasam olur.
Tabii şey ha.
Ben, ben risk alan takımları çok severim. Her zaman böyle risk alan takımlar başarılı olmuştur. Geçmişteki videomdaki anekdotlarla örnek işte Kawhi Leonard riskini alan takım, Davis riskini alan takım ve, ve şu
Bir örnek yok. Böyle risk alan takımın başarılı olduğuna dair bir örnek yok.
Ha, bu sefer
anki
Yiğit'i bir anlığına kaybettik de.
Altay çarpıldı.
Bir dondun ne oldu?
Altay çarpıldı arkadaşlar. Evet bir şey.
Oğlum dondun lan sen.
Bu da
Yiğit sen dondun, Altay donmadı ya. Neyse ben şeyle şeyle devam edeyim ben.
Sen dondun oğlum, Allah çarpılan sensin. Dinlediklerin yanlış.
editlersin.
Şimdi Brooklyn Nets'i bir, bir önce bir takımı konuşalım baştan. Sonra Rockets'ı ve geleceğini konuşalım. Sonra küçük bir Pacers takasına değinelim. Şöyle bir toplu olsun biraz. Hani şimdi Joe Harris bayağı güzel bir para alıyor altıncı adam olarak gelmek için.
Bir dakika, bir önce bir araya girelim.
Onu da ekleyelim.
Önce bir araya girelim. Bu takasın gerçek kazananı Cleveland Cavaliers için.
Hı hı.
Ben yani hak ediyorum.
Drummond'u yollayacaklar.
Drummond için de Drummond kardeşime de geçmiş olsun diyorum. Abi çok büyük bir kazanç. Jarrett Allen ve Taurean Prince'i ki kanat rotasyonları Cedi ve Okoro'ya sıkışmıştı.
Evet.
Havadan Prince aldılar, havadan Jarrett Allen aldılar ve verdikleri adam injury prone'un dibi olan Dante Exum.
Dante Exum.
Hiçbir şey. Yani Dante Exum on maça çıkmış, kalan altmış maça çıkıp çıkamayacağı şüpheli bir kardeşimiz. Ya ondan kurtulup
Sene geçse yaşıyor mu yaşamıyor mu dersin.
bir oyuncu getirmek. Ha aynen öyle ya. Abi adamın yaşayıp yaşamayacağı belli değil. Neyse tamam.
Ya Rockets'ın ihtiyacı yoktu zaten Jarrett Allen'a.
Cleveland.
Hani adamlar zaten Christian Wood'a çok güveniyorlar.
Abi Christian Wood'u dört numaraya çekersin, ne var ki?
Üzerine
Chris-
ya bence de tutabilirlerdi zaten de hani yani neden tutmadıkları üzerine de bir argüman oluşturabilirsin anlamında diyorum. Oladipo'yu da dediğimiz gibi cap, ya baktılar Oladipo olmuyor, uzatmazlar.
Yani
Cap açılır bayağı bir.
abi ya o Oladipo şey ya yani Oladipo be- bence muhtemelen bu senenin gidişatına göre ya ben muhtemelen sign and trade yapacaklarını düşünüyorum Oladipo.
Baktı oluyor, uzatırlar yani. Hani muhtemelen.
Çünkü bir de Oladipo'da da öyle bir olay vermiş. Indiana neden yaptı? Indiana ya Oladipo bayağı bayağı milleti yokluyormuş. Beni alın, beni alın, beni alın falan diye.
Ne, Indiana'yı karıştırıyordum.
Oladipo'ya zaten kontrat vermek istemiyorlardı.
Kimse almadı. Bir sezona bir iyi girince böyle bir tekrardan bir ümit yeşerdi,
<laughs> Aynen.
Hemen kilitlediler ya.
bir şey oldu yani.
Çok iyi.
Ya ben de Oladipo'ya güvenmiyorum hani ya potansiyel dediğime bakmayın da.
Hemen o karambolde şey yaptılar, itelediler yani. Indiana ve Cleveland yani takasın yani kazanı diyebiliriz ama Brooklyn Nets büyük risk aldı.
Abi çok iyi itelediler.
Ya bu üçlü psikolojik olarak <laughs> birbirine girmemesi ihtimali çok düşük. Ama yani N B A'in hani gelmiş geçmiş en iyi hücum üçlüsü olabilir.
Girmezler ya. Abi, ha, abi şöyle bir şey var.
Aynen.
Tamam.
Ve yani clutch anlarda oyunu çözebilecek çok <clears throat> gereksiz opsiyon var. Bir de en büyük iki sıkıntısı, bir, bu takımın pivotu yok. İki, bu takımın hala bir kanat, kanat savunmacısı yok. Yarım yamalak Taurean Prince'i de arada kilitledin Cleveland'da. Hani kilitledin demeyeyim de bir aldılar senden yani.
Çıktın ya. O olur da şöyle bir şey var. Bu takım zaten belli yani. Bu takım savunma falan yapmayacak. Yani Steve Nash de aynı Mike D'Antoni gibi beyinsizin teki olduğuna dair tüm emareleri göstermeye başladı. Yani böyle bir kere böyle saçma sapan olmaz.
Al birini vur birini diyorsun.
Abi aynen öyle şey de çıkmış. Adını getir. Ee, Kirk Goldsberry gene yayınlamış. Detroit şampiyonluğundan beri en kötü savunma yapan takım ligin on, lig on birincisi. En kötü savunma yapan, açık ara en kötü savunma yapan takım. Lig on birincisi olmuş, şampiyon olup da. Yani, yani şöyle söyleyeyim, şampiyon olmak için çav-, savunmanın ilk on falan olması lazım. Buna geliyor iş. Ee, Nets'in savunması ise Prince ve Allen varken bile lig on üçüncüsü. Şu an kesinlikle sınıf düşecek o savunma.
Ya tabii canım.
O savunma yani e, DeAndre Jordan, DeAndre Jordan savunmacı falan değil.
Böyle, aynen.
Gerçekçi bir şaklaban. Yani sadece blok vuruyor. Muhtemelen onu da oynatacaklar.
Abi DeAndre Jordan'ı blok vurduk, vurduğu için savunmacı zannediyorlardı. Bu, bu sene zaten rotasyon dışına falan düştü yani. Çok patladı o yani.
Abi yok canım işte rotasyon dışına düştü. Muhtemelen normalde N B A dışı kalması gerekiyordu ya da minimuma imzalaması gerekiyordu.
Kardeş payına para aldı ya.
Aynen öyle, kardeş payını Jarrett Allen'ın kuyusunu kazdılar. Jarrett Allen bu takım çok rahat ilk beş başlardı. Çok tertemiz de pivot olurdu. Yani Jarrett Allen'ın kardeşimin burada hakkı yenmiştir. Çok açık ve net.
Ya Jarrett Allen pivot kalabilseydi aslında tatlı olurdu ya Brooklyn'de hani.
Abi yani
Bir de Taurean Prince'i niye şeyine sevabına verdiler? Ha, o da iyiydi bence ama neyse ya.
Ben,
ya kont
Hani.
ben Durant'in bir mesaj yolladığını düşünüyorum.
abi kontrat eşitleyeceksin. Kontrat eşitlemen lazım.
Yani çünkü Kyrie Irving hani olacak gibi değil.
Muhtemelen ya. Aynen kontrat.
Zaten hani Durant'in de ne kadar hani bu işleri göz önünde yapmayı sevmediğini biliyoruz. Bir de Kyrie Irving'in bu belirsiz hallerinden sonra adam iyice paniğe girmiştir.
Abi tabii.
Ki şey de var belli belli
Çok aceleyle yapılan bir hamle zaten bu. Hani direkt
ya belli kaynaklar şey diyor Yiğit zaten e, Kyrie Irving'le Durant'in arasının açıldığını falan da ne kadar doğru yine bilmiyorum tabii de böyle şeyler sızıyor.
Abi öyle olsa Kyrie'yi itelerdi. Öyle olsaydı Kyrie'yi itelerdi
Hani Ki bence yani mantıken hani şu saatten sonra alacak takım çıkarsa Kyrie ver, bir iki kanat, bir tane sağlam pota altı oyuncusu al. Direkt hani şampiyonluk olasılığı artar bile adamların da.
Abi, abi bak Kyrie
Yani kim verir o
Ya
Irving'in iki hafta önce takas değeri çok yüksekti ama şu an bir takas değeri yok Kyrie Irving.
ayrı konu. Şu an çok kötü değil mi?
E ne zaman dönecek, ne yapacak belli değil.
yok abi çünkü oyna... Abi adam dönmeyeceğim diyor ya.
Hani sen
Adam dönmemeyi kafasına koymuş.
Adam hobi için oynuyor ya. Max kontrat alıyor hobi için ya. Canım isterse gelirim, istemezse gelmem diyor ya. Adam ya N B A'in buna hani yaptırım yapmaması daha komik bence. Hani yani,
Abi N B A, N B A bitti o konuda ya. N B A Andre Iguodala'yı bile yaptırım yapamadı. Kyrie Irving'e mi yaptıracak? Affedersin de yani.
ya saçma işte abi yani yapmaları lazım normalde. Yapmadıkları sürece oyuncu da ya tamam ya ben yaparım o zaman. Ben istesem oynamam, istesem oynarım kafasına girmeye başladılar.
Ya o gemi çok kalktı yani.
Yani.
O gemi geçen, geçen sene zaten iyice ayyuka çıktı. Yok Iguodala sadece antrenman çıkıp
Nerede o David Stern zamanları ya? Nerede o David Stern zamanları ya?
abi David Stern de buna ön ayak oldu da şimdi çok onu kur-, kurcalamıyorum.
abi biz
Konu o değil.
e, zaten referans programda bahsetmiştik aslında.
Tabii.
Yani en iyi senaryo olabilecek şekilde başladı. Hani Durant'le Irving'in
Tabii canım.
Hı.
uyumu, Kyrie Irving sezona çok iyi girdi. İnanılmaz girdi. Bu senin takımın için en iyi senaryoyken bile Kyrie Irving çıkıp kişisel sebeplerimden dolayı deyip ortalıkta gözükmüyor ve zaten doğum günü partisindeki görüntüleri çıktı. Hani çok bir hastalık vesaire öyle bir sebep de yok. Yani bu adamın bir takas değeri yok. Aslında bu işte Kyrie Durant hariç tüm oyuncularımız takasa açıktır.
Yok.
Bence Houston zaten Kyrie Irving'i istemedi. İki hafta önce verseydin Kyrie Irving'e hani çok rahat bir şekilde onu matchlerdin ama şu an Kyrie Irving'in bir takas değeri yok.
Tabii canım. Yok. Ya.
Ya iyi ki Houston'a gitmedi Kyrie Irving ya. Tuttuğum takım düzelmeye başladı falan. Ya işte içten içe mutluyum yani. İyi ki Ben Simmons'ı almadık. İyi ki Kyrie Irving'i almadık. Ama formamı yakıyorum gençler herhalde yakında.
Eee, evet, tabii tabii yakarsın tabii.
Şöyle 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 gösterelim. Hani formayı alalı birkaç sene oldu ama
Kardeşim bari üç Kardeşim bari üçü yırt. üçü yırt. Üçleri yırt. Arkaya da Wall yazdır bari ya. Allah Allah. Wall bir numara giymiyor mu?
ya <laughs>
Yani en olmadı onu yap.
ya canlını severim ayrı konu da yani bu saatten sonra alınacak forma belli. Christian Wood forması yani.
E tabii canım. E tamam lan o zaman biri, biri böyle kıvır beş falan yap ne bileyim yani.
<laughs> Hmm. Ya da Rockets'ın Paul, Chris Paul forması ya da yani Chris Paul sayesinde zaten bir yerlere geldi.
Biraz tasarruf yap.
E şimdi mesela Brooklyn Nets'te ke-, şey Harden son saniye suları kaynasa Kevin Durant var. Ver atsın yani.
E tabii.
Yani öyle bir sorun kalmadı. Ama işte kanat savunması problemi, pota altı problemi var, derinlik problemi var.
Abi yani
Ya bir de Kyrie Irving var her şeyden önce dediğimiz gibi. Ha bakalım tavan çok yüksek ama tavan, tavanı bil-, tabanı bilmiyoruz yani.
ya abi şimdi bu takım abi yani bu takım çok net bir şekilde gene şey oynayacak.
Hani tabanı bilmiyoruz.
Ya bir kere Jeff Green'in orada oraya gitmesinden belli. Gene Jeff Green'in pivot olduğu düzenler falan göreceğiz.
Tabii canım
Hmm.
Ee, ya o tip şeyler kesin
orası kesin.
Small ball falan.
göreceğiz. Aynen. Ya abi D'Antoni ya D'Antoni'nin gitmesinden belli zaten abi oraya ya.
Harden da post savunuyor ya zaten hani bir yandan.
Yani tabii yardımcı koç.
Aa, D'Antoni de var değil mi orada? Of, yine başladık, yine başladık ya.
Abi Steve Nash ha- havadan indi oraya. Steve, abi sen Tottenham'a Tottenham taraftarsın. Tottenham yatırımcısın. Git Tottenham'la ilgilen. Tottenham'da iyi gitmiyor yani. Sen nereden aklına esti Brooklyn Nets'in koçu olmak? Jason Kidd'de de gördük aynı şeyi. Matematik özürlü adam gitti bana. Yok Brooklyn koçu, yok Milwaukee koçu gördük yani. Ben Nash'ten de çok koç olarak başarılı olacağını zannetmiyorum.
Şu an ben mi dondum?
Yani takımı direkt yani bildiğin abi böyle bir şey olamaz ya. Yani Jarrett'e tüm ha, yapılan üç sene boşa gitti. Ee, yani Caris LeVert'u almak için işte bu kaç, kimin takasına gitti? Bojan Bogdanovic'in hakkıyla falan geldi Caris LeVert mesela. Ee, D'Angelo Russell havadan gelmişti. Jarrett Allen desen gene Boston pickini almışlar. Değersiz olan Boston pickiyle seçtiler falan. Ya uzun süreli bir yapılanma vardı. Sonuçta playoff gördü bu takım. Güzel de gidiyordu işler. Ama sonra bir anda tüm yap, iyi yaptıkları, doğru yaptıkları işin tam tersine istikametinde ilerlemeye başladı bu takım. Yani böyle saçma sapan şey olmaz. Sen Joe Harris çıkarmışsın. Kimsenin umudunu çe- herkesin umudunu kestiği adamları atmışsın. İyi bir koç bulmuşsun.
Hı.
Daha sonra işte yok e, Kyrie ile Durant'in hatırına DeAndre Jordan'a kontrat vereyim. Yok DeAndre oynamıyor, Atkinson'u kovduralım. Yani saçma sapan hareketler. D'Antoni bu takıma ne katabilir? D'Antoni'nin şampiyonluğu yok. Steve Nash'in kariyerinde bir finali yok. Steve Nash yani görüyoruz Steve Nash abi Luke Walton'a top çaldırırım bir adam ya. Maçın son saniyesinde. Ya oyunculuğun neydi senin?
Ya buyout'tan
Koçluğun ne olacak? Biraz gaza geldim.
Ya buyout'tan adam bulacaklar aynen, artık bu saatten sonra ona kaldı.
buyout'tan bir tane pivot çekebilirler ama kanat savunmacısı için bilmiyorum.
Abi ya buyout'tan kimi çekersin? Willie Cauley-Stein falan çekeceksin. Buyout'tan da çok bir adam gelmeyecek sana. Yani
Ya işte t- tavan çok yüksek ama işte tavan sıkıntı.
Gelmek istiyorsa hani hayır abi gelmesin diyemezsin. İşte Kyrie Irving de Durant de hani biz sana gelmek istiyoruz dediği zaman da niye gelmiyorsun demezsin. Ya bu takım zaten senin de bahsettiğin gibi sıfırdan kuruldu.
ha tabii.
O Boston'ın Nets'i soyduğu bir takastan sonra bu takımda hiçbir şey yoktu dediğin gibi ve New York yerine bu oyuncular seni tercih etti doğru bir yapılanma sebebiyle. Yani bu onun bir sonucu aslında.
Abi işte.
Ben bu hamle hani her takıma böyle bir şans gelse yine yaparsın. Bu üçlünün bir araya gelme ihtimali yüzde bir bile olsa yine yaparsın.
Abi ama abi ama sorun şu.
Zaten şampiyon olmanın penceren senin çok kısa artık. Herkes bu kadar süperstarları bir yana toplarken hani senin artık şeye tahammülün yok yani.
Ya tamam da tamam da senin
Şöyle ol, olmasın, iş bizim kucağımıza düşsün.
abi onu demiyorum ki.
Ya evet sorunlarından bahsettik ama
Yani şimdi
ya tavanı bu takımın çok net şampiyonluk ve Doğu'da şu an gerçekçi favori Kyrie Irving'e rağmen.
ha tabii onu ben de öyle düşünüyorum.
İkisi yeter zaten.
Ya Kyrie Irving oynamayacaksa ayrı konular konuşulur ama şunu demeye çalışıyorum. Sen bu adamları yapılanmanla ikna et. Yani bu adamların senin takımı seçme sebebi senin yapılanman. Doğru gidişatın, doğru yaptığın işler. Sen doğru yaptığın işlerin hepsini bir kalemde te- silip atıyorsun. Yani bu bir hata. Yani Clippers da mesela yapmadı. Clippers'ın doğru yaptığı işlerden biri o. Tüm doğru yaptığı işlerin en azından üzerine koymaya devam etmen lazım ki. Ya bir istikrarlı büyüme olsun. Ondan sonra atıyorum sen Durant'i getirdin. Durant şampiyon yapamadı. Yani bu üç bir şekilde şampiyon olamadı. Mesela. Ne yapacaksın? Yani ondan sonrası da sıkıntı.
Ya riski aldılar işte.
Abi öyle de ya olmazsa ya olmazsa
Abi ya
Ee,
deyip on sene beklersin deneyim.
sadece ya olmazsa değil ama şöyle bir şey söyleyeyim yani. Demek istediğim şey şu. Sen bu adamları yaptığın doğru hamlelerle ikna ettin. Yapacağın doğru hamlelerin garantisini vermiyorsun. Direkt tüm yaptığın artıları siliyorsun. Bu ilk fırsatında. Yani Atkinson bu takımın koçu olarak kalmalıydı mesela en kolayından.
ya ya tartışılır da şimdi ben son düşüncelerimi söyleyeyim. Yavaştan bence toplayalım, biraz dağılmaya başladık. Ee, ya kısacası ben genel görüşlerimi belirteceğim. Siz de sonra benden sonra eklersiniz. Sonra da yavaştan kapatalım bence. Yani Nets'in tavanı bayağı şampiyonluk takımına geçti. Ne olursa olsun Durant, Irving ve ya Durant, Irving ve Harden'la gerçekten çok potansiyel oldular ve Doğu'da gerçekçi favoriler şu an.
Ha o evet.
Derinlik sorunları ve Kyrie Irving'in kişisel problemlerine rağmen bu takımın potansiyeli şampiyonluk. Hani Nets bu hamleyi yapmakta da, haklı mıydı?
Tamam o kesin.
Bence Harden'ı alıp böyle bir üçlü kurabiliyorsan kurarsın, o riski alırsın. Olmazsa da olmaz, yapacak bir şey yok dersin. Tekrar yeniden yapılanmaya gel, o riski alırsın bence. Ama hani daha güvenli rota seçebilirlerdi ama şimdi Kyrie Irving yok, Durant var. E, Dinwiddie sezonu kapattı falan. Bir de şey yapmak istemediler yani. O kumarı oynamak istediler. Bence çok da yanlış değillerdi. Rockets açısından Westbrook takasına kaybettikleri pickleri fazlasıyla geri aldılar. Ee, şu an bile iyi bir kadroları var. Wall, Oladipo, Danuel House, Tucker, e, Christian Wood, yedeklerde de Cousins, Eric Gordon, e, Ben McLemore'la e, şey var, e, Sterling Brown var. Gayet dokuz kişilik oynanır bir rotasyonları var.
Abi Sterling Brown adam mı ya yani?
Ya olsun, oynanır, rotasyonda oynayan adam, dokuzuncu adam oynatırsın sonuçta. O kadar da değil yani hani. Yani en azından rezalet olmayan düzgün bir kadroları var ve geleceklerinde de bir sürü pike sahipler. Oladipo'nun kontratını salarak da E, isteseler de uzatarak da bir esnekliğe sahipler. E, onun dışında Pacers Caris LeVert'ü alıp Oladipo'yu yollamakla çok iyi yaptı bence. Doğu'da yani Caris LeVert potansiyelini görürse tekrardan çok çok daha iyi olacaklar. Hücum açısından zaten savunması iyi olan bir takım. Ki LeVert'ün savunması da gelişecektir orada. Ee, onun dışında Cleveland da çok iyi yaptı. Jarrett Allen'la şeyi alarak, Taurean Prince'i alıp e, Andre Drummond'u şutlayacaklar muhtemelen. E, genel anlamda bütün takımlar bence kazandı takası. Hani ama tabii Nets fazla fazla şeyler verdi Harden için yine.
Abi tek kaybeden Drummond. Kısa vadede tek kaybeden adam Drummond oldu.
Evet, ben bu açıdan bakıyorum. Hani umarım Harden'la Durant bir yüzük alır beraber. İzlemesi keyifli olur bence. Rockets'ın da geleceği kurtulur ya. Bir Rockets e, fanı olarak Harden'ın gelişinden beri gidişini izlemek üzücüydü ama hani yapacak bir şey yoktu yani. Benim görüşlerim bunlar genel olarak.
Böyle herkesin kazanan, ya en azından kaybedenin olmadığı bir takasta Drummond kaybettiği için bu saygı duruşunu daha sonradan yapabiliriz bir dakikalık.
<laughs> Abi böyle bir kaybetme yok ya.
Ee, ya Houston baktığı işler kötü gidiyor. Bence Eric Gordon, P J Tucker piknik koparırsa koparabilir. Yani o takım için şu an çok net bir playoff kovalıyor ya da bir hedefleri belliymiş gibi davranmak güç.
Hı hı.
Yani her an her şey olabilir.
Hı hı.
Çünkü bir sürü oyuncuları var çıkarabilecekleri ve contender takımların isteyebileceği.
Hı hı.
Cleveland hiçbir şey vermeden zaten bahsetti. Gayet genç potansiyel Jarrett Allen'ı aldı. İşte Taurean Prince, Prince'i aldı. Nets'i yani bir Netflix dizisi gibi izleyeceğiz tüm sezon boyunca. Zaten her saat hareketli gelişmeler yaşanıyor. En iyi ihtimal şampiyonluk, en kötü ihtimalle bir <laughs> kaosta çok sürpriz bir şekilde elenip geçen seneki Clippers'ın en hayal kırıklığı yaratan takım unvanını elinden almaya oynayabilecek kadar taban ve tavanları açık bir takım.
The Last Tütsü.
Ee, benden yani Indiana çok bahsetmeye gerek yok. Tamamen bir birinci tur.
Yani
Yani LeVert potansiyelini artırırsa iyi eşleşmeye bağlı olarak belki ikinci tur görürler. Benim de çok ekleyebilecek bir şeyim yok.
abi işte tavanını yukarı kaldırdı LeVert takımın. Yani en azından orayı bir şey yapalım. Yani Oladipo şimdi dizi tendonu sıkıntı. Yani Kawhi'yi adamla oturtuyordu. Oladipo zaten sürekli her gittiği deplasmanda abi bizi beni alır mısınız diye ortam yokladığı söyleniyor. Bu bayağı ciddi bir sıkıntı. Yani ki Indiana her zaman dediğimiz gibi takım ruhuyla giden bir takım. LeVert bu takımın şeyini yükseltir, tavanını yükseltir. Top yönlendirme yeteneği de var. İyi şut tehdidi de yaratır. Tavanı da yüksek. Yani öyle sıkıcı bir isim de değil. Mesela Oladipo'nun tavanı yüksekti, sakatlandı, gitti o tavan.
Hı hı.
Ama LeVert'ün en azından o tavan duruyor. Ee, takımın hücum yönünü biraz daha ileriye taşıyabilir. Biraz daha farklılık yaratabilir. Ki buna çok ihtiyaç duyuyorlar.
Hı hı.
Yani T J Warren o farklılığı yaratıyordu. En azından böyle bir yıldız lazım oraya.
Indiana bu. Indiana Cleveland zaten çok iyi dahil olup kendileri için artı olan her şeyi yaptılar. Houston ajandasını belirledi. Ee, bence benim anladığım iki bin yirmi biri ilk etapta hasar kontrolüyle geçirip yani Oklahoma'ya da bir pik verecekler. O pikin de de değerini düşürerek gidecekler. Sonrasında işte Oladipo olur. Mesela Gordon değeri, Gordon dedim, Gordon değeri artar. Takaslanır falan. Onlar iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçün yapılanmayı düşündüklerini düşünüyorum. Nets'te dediğimiz gibi Nets her zaman işte Kyrie Irving'in tütsü kafasıyla yani ne kadar olur? Nets'in yarımda kalması da bu yani. İçinde kalması da o. Ya Clippers, Celtics gibi iyi yapılanan bir takımdı. Takdir ediyordum. Bir anda iki yıldız yani.
Evet. Bizi izleyen arkadaşlarımıza herkes umarım bir Kyrie Irving şansı verir. Bu kadar her gittiği yerde tüm ümitleri yok etmesine rağmen hala bir kesimin umudunu taşıyan bir insan.
Vallahi ya abi yok böyle bir şey ya. Neyse Kyrie Irving'i biraz daha sormadan kapatalım şunu. <laughs> Ee, herkese izlediğiniz için te- teşekkür ederim. Ee, abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın.
Ee, sizin görüşleriniz neler? Onları da aşağı eklerseniz seviniriz.
Aynen öyle. Ee, Harden ne yapacak? Hep beraber beklemedeyiz. Ee, hoşça kalın.